İstanbul Fuar Merkezi'nde suç işleniyor. İDEF Savunma Sanayi Fuarı'nda suç işleniyor arkadaşlar. Niye mi? Tüm halkımıza açıklayalım. Bu fuarda soykırımcı İsrail'e silah satılıyor. Burada suç işleniyor arkadaşlar. Burada suç işleniyor arkadaşlar. Soykırıma silah taşıyan firmaların silahları burada satılıyor arkadaşlar. Selçuk Bayraktar'ın ortağı olduğu Leonardo burada. Leonardo ne yapıyor? İsrail'e silah satıyor. O silahlar ne yapıyor? İnsanları öldürüyor. Bebekleri öldürüyor. Çocukları öldürüyor. Kadınları öldürüyor. Herkesi öldürüyor. Açlıkla insanları öldürüyorlar. Açlıkla. Son aylarda 800 kişi, bakın 800 kişi yemek kuyruğunda beklerken bu içerideki firmaların İsrail'e sattığı silahlar tarafından vurularak öldürüldü. Buna nasıl susarız arkadaşlar? Buna nasıl susarız? Türkiye iktidarı hiç utanmıyor mu? İsrail'e silah satan bu firmaların silahları burada nasıl sergileniyor? Böyle rezalet olur mu? Kim bunun hesabını verecek? Yasayı çiğniyorlar, yasayı. Güya yasal olarak 2024 Mayıs ayından itibaren Türkiye'nin İsrail'e silah satışı yasak. Fakat İsrail'e silah satan firmalar burada silahlarını sergiliyorlar. 1,5 yıldır, 1,5 yıldır burada bir soykırım yapılıyor. Gazze'de soykırım yapılıyor. Biz bunu söyledik. Limanlardan Derince, Mersin, İstanbul limanlarından İsrail'e gemi gidiyor. O gemilerde silah var, çelik var, her türlü malzeme var. O malzeme, o silahların sahiplerinin standları burada arkadaşlar. İstanbul Fuar Merkezi'nde. O gezdiğiniz silahlar var ya arkadaşlar, soykırıma gönderiliyor, biliyor musunuz arkadaşlar? O silahlar soykırıma, İsrail'de bebek öldürmek için gönderiliyor. Buna nasıl susabiliriz? Nasıl susabiliriz? Bu silahlar Gazze'de insanları vuruyor. Hangi fuar bu? İDEF. İstanbul Savunma Sanayi Fuarı. Bu fuardan para kazananlara yazıklar olsun. Bu firmalara yazıklar olsun. Bu firmaları burada stand açtıran bu iktidara yazıklar olsun.
Hangi firmalar hocam? İsimleri bir alsak.
Lockheed Martin. Lockheed Martin. BAE Systems.
Yavaş yavaş. Bağırma bağırma, söyleyelim ya.
ThyssenKrupp.
Leonardo. Biz ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Biz ne olduğunu biliyoruz. Burada suç işleniyor, suç. Bu ülkenin milletvekili olarak bu fuara geldim. Buna izin vermiyoruz. Vermeyeceğiz. Bu fuar kapanmalıdır. Böyle bir rezalet olabilir mi ya? Arkadaşlar, size soruyorum. Siz bebek öldürebilir misiniz? İnsan öldürebilir misiniz? Siz bebek öldüremezsiniz biliyorum. Ama o bebek öldüren silahları satan firmalar burada. Burada silahlarını sergiliyor arkadaşlar. Bu rezaleti kabul etmiyoruz. Geçtiğimiz gün Dışişleri Bakanı Hakan Fidan hiç utanmadan, sıkılmadan geldi buraya, ziyaret etti. Yahu senin bu fuarı yasaklaman lazım. Bu fuarı kapatman lazım. Hiç çekinmeden, utanmadan gelmiş bu fuarı ziyaret ediyor Hakan Fidan ya. Kendisine mecliste de sorduk. Kolombiya'nın başkenti Bogota'da bir anlaşma yapıldı. İsrail'e yaptırım yapalım anlaşması. Türkiye oradaydı. Türkiye oradaydı ve Türkiye yaptırım anlaşmasına imza atmadı arkadaşlar, biliyor musunuz? Bilmiyorsunuzdur. Ben sizi bilgilendireyim. Yani ben ya İsrail'e yaptırım yapamam dedi. Yapmayacağım dedi Türkiye iktidarı. Ve sonunda da buraya getirip İsrail'e silah satan firmalara fuar açtırıyor. Bu iktidar yalan atmasın arkadaşlar. Hiçbir zaman yalan atmasın. One Minute'ları da yalandır. İsrail'e karşı kükremeleri de yalandır. Biz fiiliyatta göreceğiz, fiiliyatta. Sen İsrail'e silah satan firmaya burada fuarında stand açtırıyorsun. Damadın Leonardo firmasıyla ortaklık yapıyor. Ondan sonra çıkıyorsun kürsülerde şöyle de böyle de diyorsun. Ya kimi kandırıyorsunuz ya? İktidara sesleniyorum ben. Kimi kandırıyorsunuz? Kimi? Kimi kandırıyorsunuz? Şu halkın haline bakın. Kimsenin de bundan haberi yok. Ama ben bu ülkenin milletvekili olarak buna suskun kalamam arkadaşlar. İstediği kadar bu iktidar parasıyla, malıyla, gücüyle bu skandalı işlesin, bu skandalı yapsın. Dünyanın vicdanlı insanları buna susmaz. Amerika'da Amerikalı vatandaşlar İsrail'in yaptığı soykırıma karşı üstlerine benzin döküp yakıyor arkadaşlar. Bilmiyor musunuz? Siz nasıl sessiz kalırsınız buna? Amerikalı Filistinli değil, Müslüman değil, Arap değil ama insan insan. İsrail'in soykırımına karşı İsrail Büyükelçinin önünde üzerine benzin döküp kendini yaktı ya. İnsan biraz utanır ya. İnsan biraz sıkılır ya.
Nasıl bir şeydir burada gelip bu firmalara, İsrail'e silah satan Siyonist firmalara stand açtırıyorsunuz? Yazıklar olsun. Kaç gündür burada suç işlendi. İnsanlar gelip protesto etti, engellendi. Ama ben bu ülkenin milletvekili olarak bunu kabul etmiyorum. Mecliste de zaten Siyonist İsrail hakkında konuşuyoruz. Ve iktidar vekillerine de şunu söylüyorum. Laf üretmeyin. Laf üretmeyin, iş üretin. Gelip burada fuar açtırmayın diyoruz. Lafa gelince hepsi lanetliyor. Biz bu açıklamayı sadece burada bırakmayacağız. Dünyaya da yayacağız. Uluslararası alana da yayacağız. Burada stand açan, burada standlara izin veren tüm yetkililer suç işlemektedir. Başka hiçbir şey değil. Türkiye toplumuna bunu ifşa edeceğiz.